1, 2, 3. Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün de Minecraft çekelim dedik, hep boş boş. Wolf Team bile çekmedik. Yakında Wolf Team de çekeceğiz. Neyse, ben kendimi tanıtmıştım. Şimdi size bir Minecraft'ın nasıl olduğunu tanıtayım. Arkadaşlar bak. <coughs> Burası bak. Gideceğim, bekle. Evet. Bak. Böyle bir yer işte. Minecraft. E'ye basınca böyle envantere geliyor. Karakterinde gördüğünüz gibi şekil önümden çekil diyoruz. <coughs> Yani ne yapsak? Arkadaşlar pardon, bu arada ağzımda sakız var kocaman. Yok. Çıkardım arkadaşlar. Şimdi elime diamond kılıç alacağım arkadaşlar. Şöyle E'ye basacağız. Şöyle dövüş yazıyor. Ona bir basalım. Buradan diğer kılıç alalım. Ok alalım. Tamam. SC'ye basalım. 2 gelelim. Oku atalım. Arkadaşlar bekleyin. Ben hemen Timesetta yazayım. Evet arkadaşlar, gece yaptım. Sabah yaptım gördüğünüz gibi. Bunun için Timeset Day yazıyorsunuz arkadaşlar. Öyle oluyor. Ne yapsam başka? Bak işte bir de kılıçta şu özellik var bak. Saate basınca bu hareket oluyor böyle. Böyle bu hareket oluyor gördüğünüz gibi. Sanki kendini koruyor gibi değil mi arkadaşlar? Bir de şöyle var. Şöyle saat ikisine de basıyor oluyor. Ok da böyle işte. Şimdi ne yapsak arkadaşlar? Arkadaşlar geliyorum. Neydi o? Yakında Wolf Team videoları da gelecek. Neyse arkadaşlar, benden bugünlük bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.